Cümleten hayırlı geceler borsa emekçileri kardeşlerim. Yine bir analiz videomuzda beraberiz. Evet değerli dostlar, bugün yükselişe devam ettik ve haftalık grafikteki direnç noktasının üzerinde tutunmayı başardı bugün. Evet, bugün bir ara düştü. Düzeltme noktamız neydi? Şurasıydı. Zaten oraya yakın bir şekilde tekrar geri dönüş sağladı. Evet arkadaşlar, şu an önümüzde iki tane direnç var ve ilk etap şu 5511 noktası, o da buradaki filamanın açısı. Evet, ilk önce bu filamanın açısını kırmamız gerekiyor ve ardından filamanın sap hedefi olan üst direnç bizi bekliyor olacak. Lakin arkadaşlar şöyle bir durumumuz var. Şimdi burada, yani şu kısımda bir ihtimal dönebilir. Yani şöyle söyleyeyim. Buradan dönüş yapıp eğer burada dokunur da geri dönüş yaparsa burada bir tobo yapmak isteyecektir. Aslında iki türlü bir durumumuz var da ben birincisi tobo riski arkadaşlar. Yani toboya gidecek olursa buraya dokunup tekrar geri dönüş yapabilir. Yani pozisyonlarınızı ona göre hazırlayın. Ayrıca düşündüğüm ayrı bir noktada şu arkadaşlar. Mesela haftalık periyotta üst burayı kırarsak, mesela burayı kırarsak arkadaşlar, diyelim buraya geldik haftalık periyotta ne olmuş olacak? Burası sürekli yükselmiş olacak ve artık burada bir Libra'ya gitmez diye düşünüyorum. Çünkü burada bir çanak yapacak arkadaşlar. Çanak bir ihtimal kulp yapmak isteyebilir. Eğer kulp yapmak isteyecekse de şu üst dirençten bir çekelim şöyle. Bize nereyi verdi? Bize 272 dolar seviyesini, yani şuralara kadar tekrar, yani 5200-5300 seviyelerine kadar bir düzeltme yapıp tekrar burada bir, yani oval bir şekil çizebilir haftalıkta ve ardından çanak kulp hedefi olan yukarılara doğru da gidiş sergileyebilir. Bu tabi ikinci ihtimalimiz ama birinci ihtimalimiz tobo hali arkadaşlar. Eğer toboya gidecekse dediğimiz gibi buraya değmesi gerekiyor. Yani 5604 noktasına ve buradan aşağı sarkarsa artık buralara kadar, yani 5000'lere kadar bir geri çekiliş yaşayabilir. Yani buraya 5000'lere geri çekilirken de yani şuralara gelir, yani bir anda buralara iğne atıp geri çekebilir. Aynı filamanın sonunda olduğu gibi ya da şu diplerde olduğu gibi. Yani buraya bir iğne atar, hemen geri toparlar ve ardından Tobo'nun bir diğer omuzunda yapmış olur ve artık yukarı yönlü geri dönüşünü sağlayabilir. Ama haftalık muma göre hareket edeceği için şimdilik izlememiz gerekiyor.
Eğer çanak kulp yapacaksa da siyah nokta yani 5729 seviyelerine kadar gidebilir. Yani buraya gelirse de arkadaşlar çanak yapıp çanak hedefi de verebilir kulp yapmadan. Eğer buradan sekecek olursa da yani aşağı inecek olursa da kulp yapmaya gidecek demektir. O da bize zaman gösterecek. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar ben doları 18.95 olarak baz aldım. Siz yine güncel rakamdan değerlendirebilirsiniz. Bugün 18.99'lara kadar bir yükseliş sergilemiş. Gerçekten gitgide artık eriyoruz resmen. Evet, zor dizginleniyor dolar. Bakalım ne olacak. Katar'dan yine bir anlaşma haberi vardı galiba. 5 milyon dolar mı, 5 milyar dolar mı ne, öyle bir şeyler anlaşmışlardı. Sanırım seçime kadar onunla dizginleyecekler. O da yeterse tabi. Evet, bu diğer konu arkadaşlar, görünüm bu şekilde. Yani siz doların rakamını baz alırsınız güncel olarak, ona göre destek ve dirençleri belirleyebilirsiniz. Desteklerimiz buralar, ilk etap direncimiz burası ve ikinci direncimiz burası arkadaşlar. Yani Tobo'ya gitme ihtimali olan nokta burası. Artık burayı kırarsa yine değerlendirme yaparız diyelim ve hemen hisselerimize geçelim. Evet arkadaşlar, ilk sırada Sanel var. Sanel Mühendislik'te şöyle bir haftalık görünüm açalım. Haftalıkta şöyle bir yükselen trendi var arkadaşlar. Görüyorsunuz dip noktası, dip noktası ve trenddeki dip noktası ve artık haftalıkta bu dip noktayı kırmak üzere arkadaşlar. Yani aslında buraya hiçbirine temas etmiyor ama şöyle bir durum var. Birazdan göstereceğim. Yani siz genel bir görünüm olarak görün burayı. Şimdi günlüğe alalım. Günlükte şöyle bir temasımız var ve artık sıkışmanın sonuna doğru gelmiş bulunuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 yani 15 Mart'a kadar bir sıkışma süresi var. Tabi burayı beklemeden de kırabiliyorlar. Yani gelen hacme bakarsak bu o yönde görünüyor. Arkadaşlar bizim için Sanel'de ilk etap kıracağı nokta 15.37 seviyesi. 15.37 seviyesini kırarsa arkadaşlar ilk önce şuralar, pardon bura değil, şura, şura ve artık Hatta bunu kırmızı yapayım daha iyi olsun. Evet, bizim öncelikle hedeflerimiz buralar. Yani ilk önce sarı noktalar arkadaşlar, bilginiz olsun. Bunu değerlendirebilirsiniz. Güzel bir kar marjı getirebilecek bir potansiyele sahip arkadaşlar. Yani hacim sürekli artıyor. Yani bugün de artmış. Buradan buraya bir dokunuş yapıp tekrar çekilebilir. Siz bunu şekilde takip etmeniz gerekiyor. Eğer kıramazsa yine ben analiz videosuna koyarım zaten. Evet, durum bu şekildeydi Sanel'de. Bir diğeri psgyo arkadaşlar. PSGYO'da şurada bir tobo hali var. Ve Tobo'nun bir diğeri de burada bir bayrak yaptı arkadaşlar. Bayrağı da kırdı. Daha kısa periyodu alayım şöyle. Evet, bayrağı kırdı ve artık şurası bizim için destek noktası. Bir ihtimal sanırım burada da kırdığı 4 saatlikte de bir bayrak formasyonu yapacak gibi. Şunu kaldırayım. Eğer bayrak formasyonuna gidecekse mutlaka aşağı yönlü değmek isteyecektir şu sırt desteğe. O yüzden bunu bu şekilde takip edebilirsiniz. Buradaki destekten değerlendirilebilir. Tabi stop noktanızı kesinlikle belirleyin arkadaşlar. Yani oraya değdi, aha geri uçacak demeyin. Siz yine burayı gözlemleyin. Ayrıca desteğimiz orası. Yarın 4 saatlik için, yani saat 11'e kadar kıracak olursa da 6.91 seviyesini kırması gerekiyor. Kıramadığı her bir sefer için bir tık aşağı ineceksiniz. Bunu bu şekilde takip edebilirsiniz. Tobo ve bayrak formasyonunun hedefi 7.90 arkadaşlar. Tabi siz ne yapacaksınız? İlk önce buradaki sarı noktayı baz alacaksınız. Çünkü burada bir direnci mevcut. Evet, bunda da görünüm bu şekilde arkadaşlar. Evet, hemen bir diğerine geçelim. maktk arkadaşlar. MAKTK'da aslında güzel bir hisse arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Önce bir aylıktan başlayalım. Arkadaşlar aylıkta şöyle bir çanak ve kulp formasyonu var. Ve ilk etap kulpun hedefini verdi ve artık geri döndü. Burada da haftalıkta da destekten geri döndü arkadaşlar. Yani aylıkta 5.10 seviyesinin üzerinde tutunmayı başarabilirse, ki onu yapacağına inanıyorum. Yani artık bu iki aydır düşüş sergilemiş ve bunun bir iadesi olacak.
Yani şöyle söyleyeyim. 5.95 seviyesine kadar bir yükseliş sergileyebilir ilk etap. Ve siz ne yapacaksınız? 5.10'un üzerinde kaldığı sürece arkadaşlar sizin bekleyeceğiniz hedef noktası 9.1, yani çanak ve kulpun esas hedefi arkadaşlar. Yani 9 seviyesine kadar bir yükseliş potansiyeline sahip. Bu da yani yaklaşık %100 bir kar marjına sahip bir hisse. Evet, daha ince açacak olursak görüyorsunuz burada bayağı bir tutunmayı başarmış. Zaten yavaş yavaş hacimde artıyor arkadaşlar. Evet, şurada bir kırılımda yapmış arkadaşlar. Şöyle şuradan alalım. Evet, burada da bir kırılımı mevcut arkadaşlar. Şöyle belirleyelim. Buranın hedefi zaten sarının üstü arkadaşlar. Yani ilk etap dediğim gibi iade noktası burası arkadaşlar. Yani bu da bize neyi söylüyor? İade noktası olursa artık yükselişe geçecekse, yani ben buradaki omuzu tobo için baz alacağım demektir arkadaşlar. Yani artık kısada, yani günlükte bakacak olursa şurası bizim için Tobo'nun boynunun tamamlanma noktası, yani 6.23 buraya deyip tekrar geri dönebilir. Yani bunu birçok hissede söylemiştik. Bu boyun kısmını tamamladığında dikkat edin. Bak birçok hisse geri döndü. Yani Merko'ydu. İşte şuralarda hatta hangisiydi? EGYO vardı haftalıkta. Pegasus vardı galiba. Yani birçok hisse vardı. Şimdi tam hatırlamıyorum, hatırladıklarım onlar arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Şurada esas önemli olan şuradaki destekti arkadaşlar. Bu desteğin üzerinde tutunmayı başardı zaten. Burada da kırılımını gerçekleştirdi. 5.10'un üzerine atarsa artık 9 seviyeleri bizim için hedef demektir. Eğer kısada gözlemleyecekseniz buradakileri de destek ve destek olarak gözlemleyebilirsiniz. Evet, MAKTK'da durum bu şekilde arkadaşlar. Bir diğeri Konka. Evet, Konka da güzel bir grafik yapmış arkadaşlar. Evet, Konka'da da şöyle bir grafik var arkadaşlar. Haftalık periyot bu. Burada yükselen bir trend kanalı var ve burada zaten şuralarda söylemiştik yükseleni. Tabii çoğu yükseldiği için daha takibimize takılmadı. Evet, haftalık periyotta arkadaşlar burada da bir şöyle bir Ters bir filaması var. Bu ters filamada arkadaşlar şu iki noktayı veriyor. Yani bize 59.10 ve 61.50. Ama 59.10 kuvvetli bir direnci. Çünkü burada bir tobo yapma hali mevcut. O yüzden ilk direncimiz burası ve sağlam bir direnç. Şurası ara direnç arkadaşlar. Şu sarı nokta. Evet, bir günlüğü alalım. Günlükte şu şekilde bir görünüm var arkadaşlar. Yani ilk direncimiz şurası. İkinci direncimiz şuradaki düşen noktanın orası diyelim. Şuraları belirtelim. Yani 56 10 56 seviyeleri diyebiliriz. Yani buraları siz de çizin ve en azından grafik yanaştıkça dirençler neresi orayı ona göre takip edin. Arkadaşlar bazen inceliyorum, hisseler gidiyor, ben artık bakmıyorum. Çünkü artık çoğu hisse zaten bu çizdiğim grafiğe uya uya gidiyor. Siz onları yani o noktaları takip edebilirsiniz. Ben o yüzden tekrar etmiyorum. Zaten olumsuz bir şey olursa zaten soruyorsunuz ya da işte tekrar takibimdeyse takılıyor. Ona göre pozisyonunu, grafiğini inceliyoruz zaten. Arkadaşlar evet, bu da durum bu şekilde. Buradaki filamayı artık kırdı. Şurası bizim için bir destek oluştu. 44.24 seviyesi ve eğer aşağı sarkacak olursa da 41.76 bizim ikinci bir desteğimiz. Evet, bir diğerine geçelim. Enjsa arkadaşlar. Enerji sağda da görünümümüz bu şekilde. Burayı kırmıştı. Şurada bir buraya bir değebileceğini söylemiştik. Ardından buradaki üst direncimiz mevcut ve halen sıkışıklık devam ediyor. Bunu takip edelim. Yani hemen hemen şuraya kadar, yani 23 Mart'a kadar bir takip edelim. Yani kırılımını yakalayalım. Çünkü güzel bir görünüm var. Güzel bir filama çizmiş ve hedefi de çok iyi arkadaşlar. O yüzden bunu kaçırmamak gerek. Evet, enerji sahada durum bu şekilde. Eğer içinde olan arkadaşlar varsa buna göre de hareket edebilir. Evet, bir diğeri Vesbe arkadaşlar. Vesbe'de de böyle bir yükselen bir trend kanalımız var. Şuradan düşeni buradan destek aldı. Ayrıca burada formasyonların olduğunu söylemiştik. Ve burada 13.13 seviyesini kırması gerekiyor arkadaşlar. Ayrıca desteğimiz de 12.36. Yani şurayı kırmadan pozisyona girmek doğru olmayacaktır arkadaşlar. Bunu da bu şekilde belirtmiş olalım.
Evet, bir diğerine bunlar ayrıca hacimleri yükselen hisseler arkadaşlar. Yani taramalarda çıkan hisseler. Bilginiz olsun. Evet, bir diğeri de Segyo'ydu arkadaşlar. Segyo şimdi bir anda hem yükselişi hem hedefi ve ayrıca şimdi yani bir günde düzeltmenin halini görelim arkadaşlar. Bu aslında güzel bir örnek. Şimdi biz şurada söylemiştik. Ayrıca şuraya geldiğinde söylemiştik tamamlandığını ve artık buradan yukarı üst dirence kadar gidebileceğini ve oradan bir düzeltme yapabileceğini de söylemiştik. Evet arkadaşlar, şimdi buradan geldi bu vatandaş, burayı kırdı. Buradan bir anda yukarı attı ve tekrar gün içinde geri çekildi. Yani şöyle bir mumumuz var. Bu mumda arkadaşlar şöyle söyleyelim. Yani buradaki Tobo'nun esas hedefini henüz vermiş olmasa da yarın buradan artık buradaki yükselişi düzeltmiş olarak yoluna devam edecek. Nasıl? Şöyle arkadaşlar. Görüyorsunuz, hiç şaşmamış. Hani ben size diyordum ya, işte buradan kırılırsa işte giderse siz bu Fibo'yu şöyle yukarı doğru çekin, işte 0.5 noktası buradaki destek noktasına göre ayarlayın. Hah, işte tam da bu işte arkadaşlar. Yani bu nerede geri dönebilir diye düşünüyorsanız işte burası. Yani tamam, hedefe gidebilecektir ama yani bazen de yani biz işte şurada kırabileceğini söylemiştik şurada. Yani şurada kırabileceğini söylemiş. Şurada da kırdı. Artık yoluna devam edecekse de, eğer buradan geri dönmeyecekse de bazen şuraya gelip burada tamamlayıp bir düzeltme yapıp tekrar gidebiliyor da eğer şayet böyle yapıp da yukarı yönlü gidecekse de ne diyorduk? Siz oraya gitmeden Fibo'yu çekin ve 0.5 noktasını buraya denk getirin. Evet, gördüğünüz gibi 0.5 noktası 50-50 gelmiş. Evet, yarın da arkadaşlar bunu artık burayı desteğe güzelce gözlemleyin. Yani içinde olanlar var mı bilmiyorum ama yani buna dikkat edin. Artık burada bir sabah bir süre oyalanır ve ardından tekrar yukarı atabilir. Çünkü hacmi iyi, yani bir önceki hacmi çok iyi. Satışını da yapmış ama siz yine her ihtimale karşı dikkatli olun. Stop noktalarınızı belirleyin. Yani yarınki mumu açtığı zaman buradaki yükselişin düzeltmesini yapmış olarak açacak çünkü artık yoluna devam edecektir endeksinden beraber. Artık üst seviyeler yani şuralar 3.18'ler, işte 3.34'ler bizi bekliyor olacaktır. Hatta oraya da böyle bir sarı nokta bırakalım. Evet, durum bu şekilde Segyo'da. Bir diğeri Megap arkadaşlar. Megap da geçenlerde bir önceki analizlerde de bahsettiğimiz gibi burada kırılımını yaptı ve düzeltmesini de yaptı arkadaşlar. Artık görüyorsunuz buraya dokunuşunu sergiledi. Artık tam da buradaki ikili dipin hedefine doğru gidecektir. Yani 5.89 altına düşmediği sürece, hatta 5.89 demeyelim, yarın şurada açacağı için 5.81 altına sarkmadığı sürece yönü şuradaki sarı noktalar olacaktır. Bizim için şu iki çizgi çok önemli arkadaşlar. Çünkü toba hali için buradan geri dönüş yapabilir. Yani BIST'in dolar bazlı görünümüne bakarsak bize yani toba haline gidecek gibi bir görünüm var. Çoğu hissede böyle çünkü. Yani biraz hisselerle endeks orantılı olduğu için yani buradan artık yükselişini yapacaktır endeksle beraber, buradan geri dönecekse de endekste artık toboya gidecek demektir. Bakalım ne olacak, ne bitecek, ona göre takip edeceğiz. Evet, bir diğeri Sasa. Artık Sasa'da son dakika, son gün arkadaşlar. Yarın son gün, yarın yönünü belli edecektir. Bakalım ya yukarı gidecek, kıracak ya da aşağıya desteğe inecek. Şurası birinci desteği. Şöyle dedim. Eğer buradan da aşağıya sarkarsa buralar bizi bekler arkadaşlar. Yani şurada bir ikili dip yapabilir. O yüzden dikkatli olun. Evet, bir diğeri Hektaş. Arkadaşlar Hektaş bugün filamayı aşağıya verdi. Biliyorsunuz burada toba yapıyor bu vatandaş. Şurada arkadaşlar ikili dip yapabilir ve ardından şuraya da dokunabilir. Genelde filama veya bayrak yaptığında hemen geliyorlar arkadaşlar. Gerçi bunun içinde bir şey vardı. Ne yapıyorduk? Şu şekilde çekiyorduk. Böyle miydi? Bir dakika.
Evet, bu şekilde çekiyorduk. Ne yapıyordu? Flamayı aşağı veriyorsa 618 noktasını gözlemliyordu. Yani flamada bazen flamayı aşağı verdim diyor. Şuraya geliyor bu vatandaş. Dokunuyor, hemen geri gidiyor ve yukarı yönlü yükselişini sergileyebiliyor. Yani flamayı aşağı kırsın, sorun değil. Çünkü artık genişte, yani haftalıkta bir flaması var. En kötü şuradaki desteğe dokunup tekrar yukarı yönlü çekilebilir, bilginiz olsun. Evet, bir diğeri ygyo arkadaşlar, yeşil gayrimenkul yatırım. Burada bir sıkışıklığı vardı. Yukarı yönlü kırdı ve artık sıkışıklıkta, yani şuradaki flamada son nokta, yani buraya bir dokunuş yapıp üst direnci yoklayabilir. Bunda da bu şekilde bilginiz olsun arkadaşlar. Evet, bir önceki hisselerde de Özge, Koç Holding, Litva, ADS arkadaşlar, yolunuz açık olsun değerlendirebilenler varsa. Merko'da da aynı o şekilde arkadaşlar. Yani birçoğu hissede de yoluna devam ediyor. Yani buradaki grafikler geçerli arkadaşlar. Yani oradaki destek ve dirençleri takip edin. Analizdeki grafikleri size bahsettiğim gibi onlara uyarsanız sizin için iyi olur. Evet arkadaşlar, bugün video biraz uzadı arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Benden şimdilik bu kadar. Hepinize hayırlı geceler diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımı ve analizlerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Analizini yapmamı istediğiniz hisse varsa yorumlar kısmında veya özelden irtibata geçebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi bir Eregli inceleyelim. Çünkü benden istemişlerdi. Şimdi hatırladım, bir bakalım. Evet, Ereğli'de yükselen bir üçgen vardı. Bunu hedefi 59 seviyesiydi. Henüz oraya kadar varmadan geri dönüş yapmış. Ayrıca şunları bir kaldıralım. Arkadaşlar bunun burada bir gap boşluğu var. Şurada. Yani ben Ereğli'de biraz huylandım açıkçası. Ben çok da koymuyorum arkadaşlar. Şimdi deprem oldu, demirdi, işte şuydu, buydu, çimentoydu. Milleti bir anda oraya çektiler. Tepeden tepeden verdiler. Şimdi taban taban götürüyorlar. Yani dikkat edin. Ereğli'de olan arkadaşlar şurada bir nasıl söyleyeyim, bayrak formasyonu var. Yani şöyle.
Formasyonun içine tekrar dönmüş. Şuranın bir açısını hesaplayalım. Evet, bu açıyı vermiş. Şimdi arkadaşlar bu açıyı verdiğine göre şimdi sap hedefi var demektir. Şöyle hesaplayalım. Yani kıracağı noktada artık hedefimiz 59 belirttiğimiz gibi. Ayrıca burada yükselen üçgenin formasyonun hedefi de burası. En geç yani en çok şuraya dokunabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle belirteyim. Şurası. Yani 37 seviyelerine kadar bir çekilme yaşayabilir. Ayrıca şuradan bir hesaplayalım. Evet, düzeltme noktası da şurası. Zaten buraya dokunmuş. Yani 0.382 yani 42.42 42 seviyesinde oyalanırsa arkadaşlar burada bir ne yapabilir? Ters bir filama yapabilir. Hatta şöyle biraz daha günlük 4 saatlikte bakalım. Evet, şu an buradan dönebilir arkadaşlar. Ben ona bakayım diye. Şurada ve şura. Pardon. Şurası. Evet. Arkadaşlar şimdi burada bir filama var. Bunun açısını vermiş ve tekrar geri gelmiş. Burada yani 4 saatlikte bir tobo yapıyor olabilir. Yani bu da 42.86. Eğer 42.86'da geri dönerse mutlaka toboyu yapacaktır. Eğer dönmez ise yani şuraya dokunacak olursa da burada bir ikili dipe gidebilir. O da 41.74. Ama tabi şurada bir gap boşluğu var 4 saatlikte. Ama 4 saatlikteki çok gap boşluğunu baz almıyorlar. Günlüktekini alıyorlar. Günlükte o da 33 seviyelerinde arkadaşlar. Yani şu an için dikkatli olun. Yani stop olacaksanız da 41.74 seviyelerinde bekleyebilirsiniz bu stopu. Eğer tobo yapacaksa da şuradan bir ilk etap tobo hedefi olarak arkadaşlar 47.80'i görebilir. Bilginiz olsun. Ayrıca eğer ikili dip yapacak olursa da ben şimdiden söyleyeyim size. İkili dip yapacaksa da ilk etap 49 yani 47 ve 49 yapacağı formasyona göre değişecektir arkadaşlar. Ama genel bağlamda yükselen üçgeni olduğu için oranın hedefini henüz vermediği için yani haftalıkta tabi bu orta vadeydi. 59 seviyesine kadar bir yükseliş sergileyebilir. Bilginiz olsun. Ama güzel çizmiş toboyu. Buraya da dikkat edelim.
Evet arkadaşlar, Ereğli'de de durum bu şekildeydi. Hepinize şimdiden hayırlı geceler diliyorum. Allah rahatlık versin.